Merhaba arkadaşlar, benim adım Barbaros Atilla Arslan. Ee, burada kirpi ve mantar var. Ee, burada da Spiderman var. A, A, A var. Güneş var. Şimşek McQueen var. Bir var. At var. Arkadaşlar. Bu, bu burada kavanozlar var. İtfaiye var. Ee, bu balina küçükken yaptım. Ee, burada da e, ördek güneşim var. Küçükken yaptım. Bu, bu da tavşan. E, bu, bu da e, muzla karpuz vardı. Ama o da yırtıldı. Bir de bu var. Burada da maymun var. Burada zürafa var. Yanında da bir var. Bunun ne olduğunu zaten bilmiyorum. Bu, bu, bunu Gülsem'in öğretmen vermişti. Yani burada da e, şapkam var, kaydıran var, Türk bayrağı var. Atatürk'ü çok seviyorum. E, bir de şeylerim var. Balonum var, balonlarım var, motorum var. Burada da resim defterim var. Burada da boyama yaptım. Aslanım var, kalemlerim var, kedim var. Burada da ben varım. Burada kalp var arkadaşlar. Burada da şey var. Burada da resim var. Bakın şöyle gösteriyorum. <laughs> Durun. Bekleyin iki dakika. İşte böyle resmim var. Bu şimşek bakkali boyamamıştım. Anladınız mı benim? Kanalıma abone olmayı ve yorumlara kalp bırakmayı unutmayın. Canım benim, sizi çok seviyorum.